Yüce Allah gizliydi, bir bilinmezlik içindeydi. Kainatı yaratarak varlığının bilinmesini istedi. Bir hadis-i kutsi'de sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Aşık kuldur, maşuk Allah'tır. Aşığın maşuğa olan sevgisinin bir sarmaşık misali tüm bedenini ve ruhunu sarmasına aşk denir. Maşuk hiçbir zaman aşığı yanına istemez. Maşuk ölümsüzdür. Aşık ise ölümlü. İlahi aşkı kalbinde hisseden aşık Allah'tan başkasına gitmez. Hakkın rızasına boyun eğer. Kimseyi incitmez ve kırmaz. Aşığın tüm hayali bu yüksek mertebedeki aşka erişmektir. Yani Allah'a kavuşmaktır. Kalbin ilahi aşka kavuşması için önce acıyı, sevgiyi, coşkuyu hissetmesi gerekir. Daha doğrusu kalbin fiziki görevi dışında hisseden olması gereklidir. Aşık olmadan tasavvuf olmaz. Yüce Allah'a aşk olmadan da kul olmaz. Sevmeden Allah'a ulaşılmaz. Aşığın ilahi mertebeye ulaşması kolay mesele değildir. Bu mertebeye yükselmek herkese nasip olmaz. Çünkü ilahi aşka ulaşmak için hiç olmak gerekir. Varlığın içerisinde eriyip yok olmaktır. İlahi aşka kavuşmak derin, ulaşılması zor, meşakkatli bir iştir. İlahi aşk yolunda olan kul nefsine hakim olur. Kalbinde kibir, riya olmaz. Aşık mütevazı olur. İlahi aşk kulu mütevazı yapar. Aşık ibadetinde sadık ve samimi olandır. Kul Allah'ı kendi nefsine tercih eder. Kalbinde Allah sevgisi olmasından dolayı Allah'ın eseri ve mazharı olan her şeyi sever. Yunus Emre'nin de dediği gibi, yaratılanı severim, yaradandan ötürü. Beşeri aşk ile ilahi aşk birbirinden ayrılmaz. Biri olmasa diğerine ulaşılmaz. Kul Allah'ın yeryüzündeki halifesi ise kulu sevmek Allah'ı sevmeye bir adımdır.
İnsan, beşeriyeti sevmeden Allah'ı sevemez. Buradaki tüm mesele, kalbin bu sevgiyi hissetme meselesidir. Mecazi aşk, yani beşeri aşk, kainatta Allah'tan başka bir varlığa duyulan sevgiye denir. Allah'a karşı duyulan derin sevgiye de ilahi aşk denir. İlahi aşka ulaşmak demek, Allah ve peygamberinin sevdiklerini sevmek, sevmediklerini sevmemektir. Mecnun, Mevla'ya giden yolda Leyla'yı son durak etmemiştir. Leyla mevkidir, makamdır, sevgidir. Yani Mecnun'un mevkiye makama, kadına olan sevdası geçicidir. Asıl olan Allah aşkıdır. Her şeyde aşk vardır. Allah'ın yarattığı çiçekte, bülbülün ötüşünde, denizde, toprakta, çocukta, yani Allah'ın tezahürü olan yarattıklarına duyulan aşk, ilahi aşkın başlangıcıdır. İlahi aşk, beşeri aşkın üstünde yaşanır. İnsan, insanı sevmeden Allah'ı sevemez. İşte sevginin bir boyutu eksik olursa, kamil sevgiye ulaşılamaz. Leyla'sız Mevla'ya gitmek de, Leyla'yı Mevla'sız sevmek de doğru değildir. Allah'ı sevmek için Allah'ın yarattıklarını da sevmek gerekir. Zira Allah tefekkür penceresini bize bunun için vermiştir. Onun yarattıklarına bakıp onu görmek, onun yaratmasını görmek ve onu sevmek. Allah'ın huzuruna çıkmak için yanıp tutuşur aşık. Rabbine ulaşmak için nefsini terbiye eder aşık. Sevgilinin huzuruna varır. Kulun görevi Rabbine yürekten bağlı kalmaktır. O kapıda durmaktır. O kapıdan ayrılmamaktır. Unutma ki aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Odun yanınca kül olur, insan yanınca kul olur. Aşk odur ki Allah'tan aldığı aşk emanetini Allah'a verir. Aşk mezhebinde her şey yüce aşka kurbandır. Unutma ki Güzelliğin bir damlası olan Leyla için uykuyu haram etmek çok değilse, güzelliğin kaynağı Mevla için bir ömür feda etmek az bile. İlahi aşk, Allah aşkı başkadır. Seni senden almaz. Seni kendine getirir. İlahi aşka ulaşırsa bir kimse, onda kulun kararı kalmaz. Yanar da yanar. Allah her yerde aşkla var olmak ister. Peki Allah'ın olmadığı bir yer var mı? Demek ki her an onun varlığını bilmek, aşka giden en kestirme yol. Mevlana'nın da dediği gibi, Allah'a giden yollar çoktur. Ben aşkı seçtim. Allah'ım, senden başka hiçbir şeyi olmayan ben, senden başka her şeyi olanlara acırım. Kulun Allah'a iman ve teslimiyeti ne kadar derinse, başka varlıklara karşı duyduğu alaka da, sorumluluk da o kadar içtendir. Mevlana der ki, ondan başkasına aşık olmak geçici bir hevestir. Yaratılışın sebebi, bütün hastalıkların tabibi, böbürlenmenin, bencilliğin devası, elemlerin merhemi, ilahi aşktır. Aşk o şuledir ki, sevgiliden başka ne varsa hepsini yakar. Allah'ı seviyorum demekle bir insan gerçek manada Allah'ı sevmiş olmaz. Allah'ı seven onun emir ve yasaklarına uyar. Bunun için kulluk etmek ve ibadet lazım gelir. Muhittin İbn Arabi der ki, Allah'ı severiz çünkü Allah güzeldir. Yüce Allah da bizi ve tüm yaratıkları sever. Çünkü bu da güzeli sevmektir. Allah'ın güzelliği bütün güzellik türlerinin kaynağıdır. Yüce Allah, fikri ve manevi güzellikler kadar şekil güzelliğinin de kaynağıdır. Yüce Allah seni sevdi. Aradığın huzuru bir kitaba sığdırdı. O kitap seni beklemekte. İlahi aşk üzerine Yüce Allah şöyle buyurur. İman edenlerin Allah'a sevgileri çok fazladır. Bakara Suresi 215.